Bandajınızı çıkartmak için ayna karşısına geçin. Bandajı şakak kısmından tutarak esnetin ve makas yardımıyla kesin. Ense bölgenizdeki bandajı yavaşça çıkartın. Bu bölgede zorlanma yaşıyorsanız bandajı hafifçe ıslatarak deneyebilirsiniz. Losyonu elinize sıkın. Daha sonrasında losyonu dik ve hafif vuruşlarla yayın. Losyonu tekrar alın ve elinize sıkın. Sonrasında alım yapılan bölgeye yukarıdan aşağıya olacak şekilde parmak uçlarınızla hafifçe sürün. Bu aşamadan sonra 15-20 dakika kadar beklemelisiniz. Süre bitiminde ılık ve tazyiksiz akan suyun altında parmak uçlarınızla yapacağınız hafif dokunuşlarla ekim yapılan bölgeyi yıkayın. Devamında alım yapılan bölgeyi de parmak uçlarınızla yukarıdan aşağıya doğru hareketler yaparak yıkayın. Sonrasında şampuanınızı elinize dökün ve iyice köpürtün. Köpüren şampuanı ekim yapılan bölgeye parmak uçlarınızla hafif dokunuşlarla sürün. Aynı işlemi alım yapılan bölgeye parmak uçlarınızla yukarıdan aşağıya olacak şekilde tekrar edin. Bu aşamadan sonra suyla durulayarak şampuanı akıtın. Yıkama işlemi tamamlandıktan sonra ekim ve alım bölgesini hiçbir şekilde kurulamayın. Saçlarınızın zarar görmemesi için havlu, peçete veya fön makinesi kesinlikle kullanmayın. Saçlarınız kuruduktan sonra losyonu tekrar parmak uçlarınızla hafif dokunuşlar yaparak ve krem sürer gibi ince bir tabaka halinde saçlarınıza sürün. Losyon bir sonraki yıkamaya kadar saçınızda kalmalıdır. İlk 9 yıkamanızı bu şekilde tekrarlayabilirsiniz. 10. yıkamada losyon ve şampuanınızı dairesel hareketlerle masaj yaparcasına sürünüz. Suyla durulama işleminde de aynı hareketi uygulayın. Artık saçlarınızda kabuk kalmaması gerekmektedir. Sonrasında eski düzeninize geçerek saçlarınızı normal bir şekilde yıkayabilirsiniz. İlk 9 yıkamada ekim ve alım bölgesine parmak uçlarınızla hafif vuruşlar yaparak losyonunuzu sürün ve sonra yıkayın. Devamında ekim ve alım bölgesine aynı şekilde şampuanınızı sürün ve sonrasında yıkayın. Saçınızı yıkadığınız su ılık ve tazyiksiz olmalıdır. Ekim yapılan bölge kurulanmamalıdır. Sadece ense ve yüzünüzü kurulayabilirsiniz. İlk 2 gün günde bir yıkama yapılmalıdır.
İkinci günden sonra sabah ve akşam olmak üzere günde 2 yıkama yapılabilir. Saçlarınız kuruduktan sonra losyonunuzu krem sürer gibi ince bir tabaka halinde saçlarınıza sürün ve bir sonraki yıkamaya kadar bırakın. 10. yıkama sonrasında tüm kabuklar dökülmezse 1-2 gün daha yıkamaya devam edilebilir. Tüm kabuklar döküldükten sonra kan dolaşımını artırmak için saçlı deriye masaj yapılmaya başlanmalıdır.